Bir saniye.
Hazal ver o telefonu.
Aşkım hayır.
Hazal ver.
Lütfen.
Ver. Ne haber sapık?
Oğlum öldürürüm lan seni, Hazal'ı ver telefonu.
Sen kimsin lan benim sevgilimi arıyorsun? Ha? Bana bak, bir daha sevgilimi ararsan, yoluna çıkarsan öldürürüm lan seni.
Oğlum kimsin lan sen? Ben öldürürüm lan seni esas. Kimsin sen? Geliyorum or... Bittiniz lan siz. Bittiniz siz. Geberteceğim seni. Görürsünüz lan siz. Görürsünüz lan.
Bence de.
Bence de. Ben, ben dışarıdayım.
Aşkım, o çocuk seni bir daha ararsa bana söyle, tamam mı?
Özgür tamam anladım. Niye yüz defa söylüyorsun şunu?
Ne yapayım, deliriyorum tatlım, ne yapayım yani?
Ya tamam, keyfimizi kaçırmayalım ya. Kutlama yapıyoruz şurada.
Aynen.
Merve şunu uzatsana.
Al canım.
Ölmek istiyor ya. Tatlım baban arıyor.
Efendim babacığım.
Hazal, ne yapıyorsun kızım sen?
Bir şey yapmıyorum.
Nasıl bir şey yapmıyorsun kızım? Ne işin var senin setlerde falan?
Baba bir arkadaşımın klip çekimine gittim. Ne var bunda bu kadar abartılacak?
Kızım ne demek bir arkadaşımın çekimine gittim ya? Sen kimlerle arkadaşlık ediyorsun? Bizim niye haberimiz yok senin bu arkadaşlarından?
Baba niye böyle konuşuyorsun?
Ya kızım beni delirtme bak, fotoğrafların geldi bana. Çocuğun biriyle sarmaş dolaşsın. Kim bunlar?
Baba ben...
Bak Hazal, önce kendini sonra beni rezil edecek bir şey yaparsan yemin ederim seni evlatlıktan reddederim. Duyuyor musun beni?
Duydum baba duydum.
Şimdi hemen eve dön. Yarım saat içinde evde olacaksın. Yoksa yaparım dediğim Hazal.
Tamam baba tamam anlat tamam.
Tatlım, ne oldu?
Emrah babama her şeyi anlatmış.
Ne yapıyorsunuz ya süt bebeleri?
Ne haber sapık? Sen benim kız arkadaşımı arıyorsun. Taciz ediyorsun. Tehdit ediyorsun. Sen kimsin lan benim kız arkadaşımı arıyorsun? Ha?
Sana mı soracağım lan kim?
Sen kim? Lan aramayacaksın lan! Sen kimsin lan? Kimsin lan? Senin bir de aramayacaksın lan! Çocuk! Aramayacaksın lan bir daha! Aramayacaksın lan! Özgür tamam!